Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine ardışık sayıların ikinci testiyle devam ediyoruz. Bakın bu K toplamı verilmiş bir tane. Bu toplamda her terim altı artırılırsa diyor. Bakalım artıralım, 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 artıralım. K'nın değeri yüz otuz iki artırıyormuş arkadaşlar. Buna göre X'in değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi her biri altı artarsa, altı artarsa burada kaç tane terim var? Diyelim ki K tane terim olsun. Değil mi? E, o zaman altı K artacak. E, bu altı K arttığı zaman da bakın yüz otuz iki oluyormuş. Değil mi? E, buradan K'yı bulacak olursam her tarafı altıya böldüğüm zaman K değeri ne olacak? yirmi iki olacak. Yani yirmi iki terim olmuş olacak arkadaşlar. E ben buradan da terim sayısını bulabilirim. Değil mi? Terim sayısı ne? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarımız artı bir eşittir ne olacak? yirmi iki olacak. Buradan x eksi bir bölü üç eşittir yirmi bir. Buradan x eksi bir eşittir altmış üç. X de buradan altmış dört gelmiş olur ki doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim ikinci soruya. X ve Y ardışık doğal sayılardır. O zaman hemen ne yapalım arkadaşlar? Doğal sayılardır diyor ya. Tek bilinmeyen cinsinden yazmak için Y de x artı bir olacak. Tamam. Ee, bakın böyle bir işlem tanımlanmış. Ne yapıyor? Önce alttaki sayıyı alıyor. Sonra üstteki sayıya bölüyor. Tamam. O zaman bunu nasıl yazacağız arkadaşlar? bir artı bir bölü x çarpı y yerine bakın önce bir iki yazayım. iki artı iki bölü y yerine ne yazacağım? X artı bir yazacağım. X artı bir eşittir beş bölü iki olmuş olacak. Buradan payda eşitlemeleri yapacak olursam x artı bir bölü x çarpı e, iki x artı iki artı iki daha iki x artı dört bölü x artı bir olmuş olacak. Eşittir beş bölü iki. X artı birler birbirine götürecek. Buradan iki x artı dört bölü x eşittir beş bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaparsam dört x artı sekiz eşittir beş x'ten. X de buradan sekiz gelmiş olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Gelelim üçüncü soruya. Zafer öğretmen öğrencilerine dikdörtgen sayısını bulabilmeleri için farklı bir yöntem olarak bakın bir dikdörtgenin bir tane dikdörtgen şöyle bir, bir artı ikiden üç tane dikdörtgen bilgisini vermiştir. Değil mi? Böyle ardışık sayılar şeklinde devam ediyor sanki. Bu yöntemi kullanarak aşağıdaki şekillerdeki üçgen sayılarını bulmalarını istemiştir. Bakın burası bir, burası bir artı iki olması lazım değil mi? Şuradakine bakacak olursak toplam üç tane üçgen var. Değil mi? Gerçekten de öyle. Şurası bakın küçükleri sayıyorum. bir, iki, bir de büyük üçgenin kendisini saydığım zaman üç olmuş oluyor. Tamam.
Burada arkadaşlar şu küçüğü sayalım. bir, şurası iki, şurası üç. üç taneyi saydık. Şimdi ikililere geçelim. Bak şöyle dört, şöyle beş. Bir de ne olacak arkadaşlar? Bir de şöyle yaptığım zaman da büyük üçgen aldığım zaman da altı. Gerçekten bakın şimdi ben bir artı iki artı üç şeklinde yazmam lazım ya. Evet. Bu da gerçekten altıya eşit olmuş oluyor değil mi? Tamam. Kaçıncı adımın e, içinde yüz beş tane üçgen vardır diye soruyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz bir artı iki artı üç şeklinde gidiyor ya. Evet. O zaman bir artı iki artı üç artı bu nereye kadar gidecek bilmiyorum. E, n'e kadar gitsin diyelim ki. Bu ne olacak arkadaşlar? yüz beş olmuş olacak değil mi? E buradan terim sayısı nasıl bulunacak? N çarpı n artı bir bölü iki eşittir yüz beş. Buradan n çarpı n artı bir eşittir iki yüz on. Ardışık sayılar bakın bunlar. O zaman ne olur? Neyle neyin çarpımı olur arkadaşlar? Şunu yirmi bir çarpı on olarak yazarım. Bunu e, üç çarpı yedi çarpı iki çarpı beş olarak yazalım. Ardışık sayıları bulabiliyor muyuz buradan? Bakın yedi ile ikinin çarpımı on dört, üç ile beşin çarpımı on beş. Değil mi? N buradan demek ki on dörtmüş arkadaşlar. Ha, geri gelmişken şunu da söyleyeyim kısa bilgi olarak. Bakın bir sayıda on beş ile on beş varsa on beş ile çarpma e, kısa yolunu söyleyeceğim. Mesela on dört ile on beşi çarptığım zaman bakın burada on beş var ya. Şu on dördün yarısı ne? yedi. on dörde yedi ekliyorum yirmi bir. Sonra da bir tane sıfır atıyorum iki yüz on olmuş oluyor. Belki bazı sorularda on beş ile kısa yoldan çarpma size bir kolaylık sağlayabilir. Aklıma gelmişken ver, vermiş olayım dedim. Doğru cevabımız E şıkkı. Tamam. Buna bir yıldız atalım. Fena soru değil bence. Gelelim dördüncü soruya. Ardışık üç tane doğal sayının çarpımı. Hemen ne yapacaktık arkadaşlar? Ortancaya x diyecektik. Bir sonrakine x artı bir, bir önceki x eksi bir. Bunların çarptığım zaman bakın şu gelecek. En küçük sayı ile en büyük sayının toplamının, yani şununla şunu toplayacağım. Eksi bir ile artı bir birbirini götürecek. iki x olacak. Bunun on iki katına eşitmiş arkadaşlar. Tamam. Buradan x'i bulalım. Hemen sadeleştirmelerimizi yapacak olursak bakın bu x ile bu x birbirini götürür. X eksi bir çarpı x artı bir eşittir yirmi dört oldu. Biz zaten doğal sayılardan bahsediyorsak çarpanlarını ayırmadan yapacağım. Ne olacak? Aralarında iki fark var. Bu dört ise bu da altı olmuş olacak arkadaşlar. Tabi eksi dört ile eksi altının çarpımı da e, yirmi dört olur ama biz doğal sayıdan bahsettiğimiz için negatif sayıları almayacağız arkadaşlar. O yüzden sadece dört ile altıyı aldım. Tamam. Buradan x eksi bir dört ise x de buradan ne olacak? beş olmuş olacak. En küçük sayıyı soruyordu. En küçük sayımız da bizim x eksi bir olduğundan dolayı zaten burada bulmuşuz arkadaşlar. Doğru cevabımız bakın beş. Beşinci soruya en kenarlı çokgen içinde yazılan sayı x olmak üzere. Bakın çokgen içindeki sayıyı yazmış. Sonra birer artıra artıra gitmiş. En sonunda da ne yapmış? Kenar sayısına eklemiş arkadaşlar. Örnek de vermiş. Bakın çokgenin içindeki sayı altı olduğu için e, en son nereye kadar gidecek? altı. Bakın bu beşgen olduğu için altıya beş eklemiş ve on birde bitmiş. Değil mi? Anlaşıldı. O zaman şunu yapalım.
M artı birden başlayacağım. Birer birer artır artıra gideceğim. En son nereye kadar gideceğim? Bakın içindeki sayıya dikdörtgen olduğu için dört ekleyeceğim. En son burada bitecek. Eksi şu üçgeni yapacak olursak, üçgeni yapacak olursak M'den başlayacak. Birer artırarak gideceğim. En son nerede e, bitecek arkadaşlar? İçindeki sayı M'di. Buna üç ekleyeceğim. Kenar sayısını ekledim. Ve bu şekilde kaç bulmam lazım benim? yirmi üç bulmam lazım. Tamam. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursak M artı birler gider. M artı iki, bakın burada M artı iki var. Hatta burada M artı üç var. Burada da M artı, e, şuradaki M artı üç ile birbirine götürür. Burada ne kalacak arkadaşlar? Bakın şurası M artı beş ya. Bundan bir önceki de kalacak değil mi? Çünkü en son M artı üç, şuradaki M artı üç gitmişti. Bundan bir önce M artı dört var. Bir de M artı beş kalmış oldu. E sağ tarafta sadece zaten M kaldı. Bunun sonucu yirmi üçmüş. E buradaki M'ler de birbirine götürürse M artı dokuz eşittir yirmi üç. M buradan ne olacak? on dört olacak. Bizden de zaten M ifadesinin değeri kaçtır diye soruyordu. Hemen bakalım hangisi e, on dördü veriyor. Bakın bu, bu birden başladım. Birer artırıyorum. E, en son nereye kadar gidecek? bire kenar sayısını ekleyeceğim. Yani dörde kadar gidecek. E bunu da topladığım zaman zaten bu on yapar. Ben on dördü arıyorum. A şıkkı değil. B'ye bakalım. Sıfırdan başladım. Birer birer artırıyorum. En son ne kadar, ne, nereye kadar gideceğim? Bu içindeki sayıya kenar sayısını ekleyeceğim. dört. Yani dörde kadar gideceğim arkadaşlar. E birden zaten dörde kadar bunun toplamı yine on olmuş olacak. Bu da değil. C'ye bakalım. ikiden başladım. Birer artırarak gidiyorum. En son ikiye kenar sayısını ekledim. üçü ekledim. Yani ikiden beşe kadar gidecek aslında. Tamam. Şu aradakileri de yazalım. dokuz, on iki, on dört. on dört ben de on dört arıyordum zaten. Verdi mi? Verdi. Doğru cevabımız C şıkkı. Diğerlerini denediğimiz takdirde de olmayacağı yine aşikar. Tamam. Geldik altıncı soruya. Yeni açılan bir hayvanat bahçesinde her hayvan türünden en az bir çift koruma altına alınıyor. Tamam. Ee, en az bir çift. Kaç tane hayvan var? Bakalım şimdi okuyalım. Alınan hayvan çiftlerinin sayısı birbirinden farklı ve n tanedir. Ha, n tane varmış arkadaşlar. Her hayvan türünden diyor. bir, iki, üç. O zaman bu şekilde ne kadar olacak? N tane olmuş olacak. Ee, ne yapacaktım? Ben her hayvan türünden en az bir çift. Bir çift alacağız. Bir çift. Aldım, bir çift alırsam bunda ne olacak? İki tane bundan alacağım. Ha, alınan çiftlerin sayısı da birbirinden farklıymış. Ha, o zaman burada iki alamam arkadaşlar. E, ikiden farklı bir şey alacağım. Birbirinden farklı olacakmış. E, çift alacaksam mesela üç olmaz, dört alacağım o zaman değil mi? Evet. O zaman iki ile dört alamam. Bu da ne olacak? altı olmuş olacak en az. Burada ne olacak arkadaşlar? Bakın dikkat ederseniz zaten hep iki katına çıkmış oluyor değil mi? Her terimde. O zaman en sonunda ne olacak? iki n olmuş olacak. Evet. Tamam.
Bu hayvanat bahçesinde sonradan farklı bir çift tür daha. Çiftleri ben şu alt tarafa yazıyordum ya. Buraya ne olacakmış? Ee, bir tane daha gelecekmiş. Ama çift olduğu için arkadaşlar ne olacak? İki tane gelmiş olacak. Değil mi? Tamam. Son durumda hayvanat bahçesindeki toplam hayvan sayısı en az kaçtır diye soruyor. O zaman ben bunun toplamını arıyorum. Değil mi? Şu alt tarafın toplamını arıyorum. Şimdi şöyle dört, altı artı iki n. Bu ikiyi de ayrı toplayalım. Şununki arkadaşlar neydi? Hemen n çarpı n artı bir olduğunu biliyoruz değil mi? Veya nasıl, nasıl yapacaksınız? İki parantezine alıp n diyeceksiniz. Şurası n çarpı n artı bir bölü iki. Başında da bir iki var. İkiler birbirini götürürse yine n kare e, n çarpı n artı bir olmuş olur. İki tane de e, sonradan eklemiştik. Bunu açtığım zaman ne olacak? N kare artı n artı iki olmuş olacak. Doğru cevabımız E şıkkı. Bence buna bir yıldız atalım. Evet. Gelelim şimdi yedinci sorumuza. A sayısı ile B eksi bir sayısı ardışık çift tam sayı olduğuna göre. Tamam. üç A sayısı ile aşağıdakilerden hangisi ardışık sayıdır? Şimdi arkadaşlar bu ardışık olacağı için bu A ise bu A artı iki diyelim. Tabi A eksi iki de olabilir. Bir bakacağız. Tamam mı? Ee, yani B eksi bir dediğim A artı iki olsun. Buradan B de ne olacak arkadaşlar? A artı üç olmuş olacak. üç A sayısı ile diyor. Aşağıdakilerden hangisi ardışık tam sayıdır diye bize soruyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakalım burada üç A ifadesi var ya. Şuradaki denklemi ben üç ile çarpacak olursam üç B eşittir üç A artı dokuz olmuş oluyor. Değil mi? Tamam. E o zaman o zaman bakın burada. Şimdi e, üç A ile hangisi ardışık tam sayı diyor ya. Ardışık tam sayı olması için aradaki farkın bir olması lazım. Öyle değil mi? Evet. Bakın şimdi D şıkkına bakacak olursam üç B yerine ben ne yazacağım? üç A artı dokuz yazabilirim değil mi şuradan? üç A artı dokuz. E sekizden de e, bunu çıkarttığım zaman burası ne oluyor? üç A artı bir oluyor. Şimdi üç A sayısıyla üç A artı bir ardışık sayı oluyor mu arkadaşlar? Oluyor değil mi? O yüzden bakın doğru cevabımız D şıkkı. Geldik sekize. Bakın A'dan B'ye kadar olan tam sayıların toplamı x'tir diye soruyor arkadaşlar. Değil mi? Söylemiş bize daha doğrusu. Olarak tanımlanmış. Buna göre n eksi m ifadesi nedir diye soruyor. Bakın bu da beşten on sekize kadar olan sayıların toplamı. M eşittir beşten on sekize kadar olan tam sayılar. altı var, yedi var, değil mi? En son on sekize kadar gidecek. Şimdi n'yi de şuraya yazalım. N eşittir yediden başlayacak. yediden başlayacak. sekiz, dokuz böyle gidecek. Nereye kadar gidecek arkadaşlar? yirmi bire kadar gidecek. Burada on sekiz var ya. O yüzden şöyle Bunu da ekleyelim. Tamam. N eksi M. Yani N'den M'yi bana ne demiş? Çıkar demiş. Çıkaracak olursak o zaman N eksi M eşittir. Bakın burada e, yediler birbirini götürecek. sekizler işte burada sekiz var, dokuz var götürecek. Nereye kadar? En son on sekize kadar gitmiş olacak değil mi? Götürmüş olacak. E peki buradaki kalan değer ne? Üstteki. E, on dokuz artı yirmi artı yirmi bir. Alttaki değer ne? Eksi beş ile altı kaldı. beş artı altı kalmış oldu. E buradan da arkadaşlar şu yirmi çarpı üçten altmış gelir. Eksi beş artı altıdan da on bir gelecek. altmış eksi on birden de kırk dokuz gelmiş olacak. Doğru cevabımız E şıkkı. Tamam. Geldik dokuza. Ali tahtaya birden başlayarak M tane ardışık tek sayı yazıp bir ardışık tek sayı olacağı için bir, üç, beş. Toplamda ne olacakmış arkadaşlar? M tane sayı olmuş olacak. E o zaman terim sayısının ardışık tek sayıların toplamı, tek sayıların toplamı e, terim sayısının karesi değil mi? E, M tane sayı varsa o zaman bunların toplamı sonuçta ne olacak arkadaşlar? M kare olacaktı değil mi? Hatta ne demiştik? En son sayı iki M eksi bir olacaktı. Tamam. E, topluyor demiş. Toplamı M kare olacak. Anlaştık. Veli ise şu Ali'ydi. Veli ise birden başlayarak yine tek sayılar yazacakmış. üç, beş artı e, n tane tek sayı. E, o zaman bunun sonucu da direkt n kare olacak değil mi? Terim sayısının karesiydi çünkü tek sayıların toplamı. Hatta bu en son terimde iki n eksi bir olmalı. Anlaştık. O zaman Ali ve Veli'nin buldukları toplamların yani m kare ve n karenin farkı. Yani m kare eksi n kare hangisi olabilir diye soruyor. Hemen birinci öncüle bakalım. M kare eksi n kare diyelim ki otuz yedi. Olur mu? Bakalım m eksi n çarpı m artı n eşittir otuz yedi. Burasına otuz yedi. Burası da bir olmuş olsa bakın m artı n otuz yedi. M eksi n eşittir bir. Taraf tarafa toplarsam iki m eşittir otuz sekiz. M buradan on dokuz gelecek. N de bakın bu on dokuz ise N'ye de on sekiz kalır. N de ne olacak? on sekiz olmuş olacak. Peki böyle bir şey olabilir mi? Bak tam sayı bulduk sonuçta değil mi? Evet. Tamam. Olur. E niye tam sayı? E çünkü arkadaşlar iki virgül üç tane mesela veya on dokuz virgül beş tane ardışık sayı olacak hali yok değil mi? üç tane beş tane olur yani tam sayı. Evet. Tamam. Demek ki birinci öncül oldu. ikiye bakalım. E şimdi m kare eksi n kare eşittir kırk iki olur mu? Şimdi m kare eksi n kareye bakıyorum arkadaşlar. Ne? Bakın burası çift. E bu sayıların farkının çift olması için ya ikisi de çift olacak ya da ikisinin de tek olması lazım. İki tane çift sayı var mı bakalım bunda? Mesela bu e, iki çarpı yirmi bir demek ki arkadaşlar bir tane çift var da yirmi birin içinde başka çift yok. O zaman Bu durum olmaz arkadaşlar. Öyle değil mi? E peki iki tane iki tane tek sayı var mı? İki tane tek sayı olacak ya. Ama iki tane de tek sayı olamaz ki. Bu bunların içinde kesinlikle ama kesinlikle bir ne oluyor arkadaşlar? Çift sayı olmak zorunda. Değil mi? Şu iki çarpandan dolayı. O zaman bunun kırk ikiye eşit olması mümkün değil arkadaşlar. Peki altmış olabilir mi? M kare eksi n kare eşittir altmış. Dediğim gibi bu ikisi çift olmuş olsa arkadaşlar ne olacak? Ee, iki tane çift sayı var mı burada? Bu on beş çarpı dört ya. Evet, bu dört iki çarpı iki demek. iki tane çift sayı var arkadaşlar. O yüzden bu olabilir. Değil mi? Bakın üçüncü öncülde ne oluyor? Olabiliyor. O yüzden arkadaşlar doğru cevabımız D şıkkı. Tamam. Yoksa şimdi bunların çarpanlarını tek tek denemek lazım. Yoksa altmışın işte kırk ikinin falan. Bu da bayağı uzun olur arkadaşlar. Buradan teklik ya da çiftlikten gidersek işlerimiz biraz daha kolay olmuş oluyor. Bakın buna yıldız atıyorum. Tek çift sor, e, tek çift sayılarla nasıl birleştirmişler? Gördük mü? Bak ona göremediğimiz zaman çarpanlarını tek tek deneyeceğiz. O da uzun olur. Mesela bir tane deneyelim arkadaşlar şimdi şöyle. Biz diyelim ki bunu göremedik diyelim. O zaman sen ne dedin? M kare eksi n kare eşittir kırk iki dedin. Tamam. Bunun çarpanlarına işte dedin ki bire kırk bir. Şöyle çarp, e, iki kare farkından da açtın diyelim. bir çarpı kırk iki dedin. Buna kırk iki dedin. Buna bir dedin. M artı n kırk iki. M eksi n eşittir bir dedin. Taraf tarafa topladın. iki m eşittir kırk üç dedin. M buradan tam sayı çıkmadı. Değil mi? E olmaz dedin haliyle. E şimdi tamam bir çarpı kırk iki de işte iki çarpı yirmi bir bunları da deneyeceksin. Buradan da tam sayı gelmeyecek. Yani sen bunların direkt baştan çift çift olduğunu görürsen M ve N'nin o zaman ne olacak arkadaşlar? İşlerimiz daha kolay olmuş olacak. Olmadığını göstermeye çalıştım burada da. Tamam. Gelelim onuncu sorumuza. A B C D birer doğal sayı, A C D ardışık tek sayılar. A C D ardışık tek sayılar. E burada oran sorduğuna göre arkadaşlar, oran sorduğuna göre o zaman sayı vermekte herhangi bir problem olmaz. Ama oran sormasaydı o zaman bilinmeyen cinsinden yazacaktık. Tamam. Evet, A C D ardışık tek sayılarmış. Ee, şöyle bir diyelim, o zaman üç diyelim. Bunlara da beş diyelim. Tek sayılar ya. E bu arada da iki, B'ye de iki diyelim. Evet. Başka yok zaten. B eksi D diyor. B eksi D ne olacak? iki eksi beşten eksi üç gelmiş olacak. C eksi A da üç eksi birden iki gelmiş olacak. Ve cevabımız da eksi üç bölü iki olmuş olacak. Geldik on bire. Bir okulda yirmi öğrencinin bulunduğu bir sınıftaki öğrencilere okul numarası olarak ikiden kırka kadar ardışık çift doğal sayılar verilmiştir. Tamam.
Sayın müdür yardımcım, derste bulunan öğrencilerin okul numaraları toplamı üç yüz altmıştır diyor. üç yüz altmıştır diyor. Tamam ama şimdi ikiden yirmiye kadar olan sayıları toplayacak olursam ben kırka kadar ne olacak? Bakın bunu iki parantezine alırsam bir artı iki artı yirmiye kadar gidecek. Şurası yirmi çarpı yirmi bir bölü iki. Önünde de iki var. Bunlar götürür. yirmi çarpı yirmiden dört yüz yirmi olacak. Yani dört yüz yirmi olması lazım ama burada üç yüz altmış demiş değil mi? Bir sıkıntı var demek ki. Demek ki okula gelmeyenler var. Sınıf listesinde ardışık alt alta bulunan üç tane kaçak derse katılmamıştır diyor. Evet, üç tane öğrenci. Ama ardışık olacakmış bunlar. O zaman ardışık olacaksa üç tane, bir sonraki x artı bir, bir önceki de x eksi bir olacak değil mi arkadaşlar? Şimdi dört yüz yirmi olacaktı ya, bu üç yüz altmış olmuş. Demek ki bu aradaki fark ne? altmış. Bu altmış nereden kaynaklı arkadaşlar? Bu üç tane kaçaktan kaynaklı. E ben bunları topladığım zaman ne olacak? Bunları altmış olması lazım. Eksi bir ile artı biri götürdük. üç x buradan altmış, x de buradan yirmi. Bu x ne? Ortanca sayıyı buldum değil mi ben? Evet. Hatta bu x eksi bir olmaz. Olmaz. Hiç söylemiyorsunuz da bana. X eksi iki olacak. Çift, e, çift olacak ya. Değil mi? Evet. Niye çift? Yukarıda söylemiştim. ikiden kırka kadar ardışık çift doğal sayılar. Evet. Burası x eksi iki. Burası da x artı iki olmuş olacak. O zaman bir önceki demek ki on sekiz, bir sonraki, bir sonraki de yirmi iki. Tamam, hepsini bulduk zaten. Matematik öğretmeni sınıfta yoklama, yoklama listesini aldıktan sonra müdür yardımcısına sınıf başkanı ile yoklama kağıdı yerine şekildeki notu göndermiştir. Tamam. Müdür yardımcısı hesaplamayı doğru bir şekilde yaptıktan sonra derse katılmayan öğrencilerden bir tanesinin numarasını aşağıdakilerden hangisi olarak bulmuştur? Ya on sekiz ya yirmi ya yirmi iki. Şıklarda on sekiz olduğundan dolayı doğru cevabımız bakın B şık. Tamam. Rıza Berk matematik kitabının ön ve arka kısmından eşit sayıda yaprak koparıyor. Notumuzu alalım hemen. Şurası ön, şurası orta kısım diyelim. Çünkü orta kısım kalacak ön ve arka kısmından yırtılınca. Değil mi? Evet. Ön ve arka taraftan eşit sayıda yırtmış arkadaşlar. Bu şekilde bunlar gitti. Eşit sayıda e, x tane x tane olsun. Tamam mı? Tamam. Geriye kalan on yapraktaki, bakın geriye burada on tane yaprak kalmış. Evet. Sayfa numarası. Yapraktan bahsediyor, sayfadan bahsediyor. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? E, her yaprakta iki sayfa olduğundan dolayı on yaprakta ne yapacak? yirmi sayfa yapacak. E, bu yirmi tane sayfanın numaraları, numaralarının toplamı dokuz yüz otuzmuş arkadaşlar. O zaman biz ortancayı bulmak için ne yapacağız? dokuz yüz otuzu yirmiye böleceğiz. Tabi yirmi çift sayı olduğu için tam ortası olmayacak ama ne olacak? doksan üçü ikiye böldüğüm zaman kırk altı buçuk olmuş olacak. Tabi kırk altı buçuğun e, bir önündeki sayı ne olacak? kırk altı olacak. Bir sonraki de kırk yedi olmuş olacak. Evet. Yani on tane şu kırk altı buçuğun solunda olacak.
on tane de sağ tarafında olmuş olacak yirmi sayfa olması için. Burası kırk altı ya arkadaşlar. En son nereye kadar gidecek? Şöyle kırk beş, bu şekilde otuz yediye kadar gitmesi lazım değil mi? Çünkü terim sayısını bulacak olsam kırk yedi, kırk altıdan otuz yediyi çıkartırsam dokuz, bir eklersem on olur değil mi? Terim sayısını bulmak için. Tamam. Demek ki arkadaşlar burası en son otuz yedi. İşte buradan da en son nereye kadar gidecek arkadaşlar? elli beşe kadar mı gidecek? En son elli beşe kadar gidecek. Tamam. Şimdi orta kısmında en soldaki tarafı bak otuz yedi değil mi? E demek ki öndeki otuz altı sayfası ne olmuş arkadaşlar? Yırtılmış. O zaman arkayı da hesaplamaya gerek yok. Eşit sayıda yırtıldığı için e demek ki burası da otuz altı sayfa. E o zaman toplam sayfa sayısı bak şurası da yirmi sayfa değil miydi? Evet. E yirmi sayfa olduğundan dolayı arkadaşlar otuz altı ile otuz altıyı toplarım yetmiş iki. yirmi ile daha toplarsam ne yapar? doksan iki olmuş olur arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Valla bence canavar gibi soru yani. Tamam. Buna üç tane yıldız atalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.